Burun dolgusu son yıllarda inanılmaz popüler oldu, inanılmaz bir revaçta ve insanlar bunu yaptırmak istiyor. Peki neden revaçta oldu? Şimdi burun estetiği zaten son yıllarda belki diyeceğim Türkiye'de en çok yapılan estetik ameliyatıdır. Fakat bunun bazı insanlar burunun düzelmesini istese de ameliyattan korkuyorlar. Bunlar evvela nasıl olur acaba, nasıl olabilir diye hani Photoshop da yapsak ama gerçek kendi üzerlerinde de görmek istiyorlar. İşte dolgu burada yardımcı oluyor. Tabii ki burada hastayı iyi seçmemiz gerekiyor. Hastayı da iyi aydınlatmak lazım. Sonuçta dolgu burnu küçültmüyor. Küçük gibi gösteriyor ama aslında daha büyümesini sağlar. Fakat görüntüde değil, gerçekte. Ama hastanın, kişinin görsel olarak bakar, kemeri gittiği için, kemer artık görünmediği için, burun ucu yukarı döndüğü için artık daha şekilli, daha estetik bir görüntüye kavuşabilir. İşte burun dolgusu burada işe yarıyor. Bu birinci amacı. İkinci amaç, hasta ameliyat olmuş. Ameliyattan sonra burun üstünde deformasyonlar, bozulmalar olmuş. Aradan zaman geçmiş ama bundan da rahatsız. Bunun tekrar ameliyatla düzelme istenebilir ama hasta bundan korkuyor. İkinci bir ameliyat olmak istemiyor. Bunları en iyi düzeltecek olan şey dolgudur. Tabii ki bu dolgu ilelebet kalmıyor. Geçicidir. 1,5 yıl, en fazla 2 yıl süresi olabilir. Burada amaç şu. Bu dolguyu birkaç sefer üst üste yapıldığında biraz daha kalıcı hale gelme durumu olabilir. Dolgu bana göre ameliyat olma, özellikle özetle söyleyeceğim. Ameliyattan korkan bir insan için bir fikir olsun, burnum nasıl acaba görünebilir mevzusu için olabilecek en ideal, hani ameliyatsız ufak bir müdahaleyle olabilecek bir malzemedir. Bu anlamda çok faydalı olduğunu düşünüyorum.